Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends oynayacağız. Arkadaşlar ben öf neyse oyuna başlayalım. <coughs> Yeni karakteri almıştım. Size göstereyim. Oyun başladı. Ama botlar geliyor. Kaç turda botlar geliyor gerçekten. Çok şanslıyım. <coughs> Biraz öksürüğüm var. Ya Hayabusa alacağım arkadaşlar ya da şunu alacağım. Ben Hayabusa'yı öbür maçta diyeceğim. Şimdi bu bu bunu alacağım. Bekleyeceğiz yani, başka bir şey yapmayacağız. Ya benim olduğum koridoru niye seçiyorsunuz? Ben ilk seçiyorum. on üç saniye bekliyoruz. Ay şunları değiştirmeyi unuttum. Canlandır. Tamam. Savaş planı. Tamam. Bizimki onlar Akai almış, Baba kupa almış, Borg diye bir tane karakter varmış. Daha yeni görüyorum. Katida Karı almış. Hepsi de bot arkadaşlar kesin. E çünkü Türkler iyi oynuyor. Brezilyalar var. Bizde de Brezilya'yla şu ki hangi bayrak biliyor? Yani benim korktuklarım şunlar: Popül ve Kupa. Kupa. Um, Akai'den biraz da Karı'ya da korkuyorum. Bir saniye. Dondu ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, donmuş. Ben tekrar gireceğim. Ha, ben donmu, donduğunu bilmiyordum.
Arkadaşlar artık bir elli abone yapalım artık ya. Ne güzel videolar atıyorum. Hiç şey yapmıyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Üf, şunu öldüremeyeceğim. Oha, canımın yarısını aldı. Sıfıra sıfır oynuyorum ya. Çok kötü oynuyorum. Aa, kaplumbağa da olmuş. Alın şu kaplumbağayı hadi. <coughs> Ay. Malzeme yetiliyor ya. Hiç sevmiyorum. Hay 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 hay. Sen kimsin, sen kimsin? Hayır hayır hayır, olamaz. Tamam. Kaplumbağayı aldığımız iyi oldu. Gel lan buraya. Ne, bu kesin burada saklanıyor diyecektim, yokmuş. Aha, şunu ikimiz öldü. Ama eyvah eyvah eyvah. Eyvah Tufan eyvah. Ana, af. Nerede lan? Ne oluyor oğlum? Oha. Ne olduğunu bilen var mı? Az önce ne oldu? O kim? Ben o karakteri alıyorum ya. Adam bildiği nasıl gitti biliyor musunuz? Önümde tıkalı ya. Hiç sevmiyorum. Ama nerede geri çekilelim, orada adam mı var? Toplanak. Toplanın. Toplan. Böyle tıkalım. Aha, gitti bir tane. Mortis'le beraber geziyoruz biz. Oh, gitti.
Kaçarlarsa ben de ben de yanıma gideyim. Ben de yanıma gideyim yana. Ben, ben de yanıma gideyim artık. Ama şu nasıl iyi oynuyor? Ya benim kilimi niye çalıyorsun ya? Pislik ya. Adamın ya canlı yarısına getirmişim, tam öldürüyorum, adam basıyor ya. Kaplumbağayı alalım. Hihi bedavacılık. Gel oğlum şunu öldürek. Boş ver onları, zaten onlar ölür. Katledildi. Demedi. Abu. Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah Turan eyvah. Abo ateşli geliyor. Helal lan Tavus. Tavus'u öldürme. Ama canı yüksek. Sakin. O nasıl çaldım ama ha ha ha. <coughs> Aha. Hmm. Sesim çok değişik geliyor değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar isterseniz beni ekleyin. Beraber oynarız. Video çekeriz beraber. Hep beraber çekeriz yani. Oğlum abo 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 öldü. Gel lan buraya. Haydi oğlum sen. Haydi haydi haydi. Abo ben ölüyorum. Abo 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 ben ölüyorum. Abo. <laughs> Öldüm. Boş boş bekleyeceğim şimdi böyle. İlk kez öldüm ama on beş saniye bekliyorum. Şaka gibi ya. Neyse bazılarına bakayım.
Hadi oğlum nasıl? Kupa nasıl? Bunu tıkalı. Onu gel lan. Size Filiz Eşref Tek. <laughs> Ne alakası? Aklıma geldi. Popul ve kupa var. Dikkat et. Ay biz onu öldüreceğiz. Biz onu öldüreceğiz. Korkuyorum. Ve Abo. Pusu koyak gelin. Aha. Öldür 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 öldür. Niye çalıyorsun ya? Bakın arkadaşlar Laz çalıyor ya. Yeter ya. Abo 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 gitti. Toplan. Sanki dövecekler gibi bağırıyor. Toplanın. Aha. İlk kez sözü dinlediler. Oha herkes geldi. Toplan. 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 <coughs> Nasıl yapayım? Lord, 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 Lord öldük. Lord öldürmeye gidiyorlar. Toplanın. Toplan. La toplansanıza. Hayır bu Lord'u öldürecek. Lord'u öldürecek. Lord'u öldüremezler. Lord'u öldüremezler. Ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim. La Lord'u öldürecekler. Koşun. Lord'a gelin. Koşun. Eh Lord bizde.
Lord bizde. Bu maç da bizde kesin. O Lord orada da giderse çok iyi olacak. Lord'la beraber gitmek istiyorum. Oo, ortadan gidiyor Lord. Lord değişmiş bu arada. Eskiden bir tane şöyle bir şeydi, bir şeydi işte. Hatırlayamadım. Hatırladım mı la beni? Geliyor Lord. Ah aziz Allah, aziz Allah. Lord nerede? Lord'u öldürdüler mi? Abi nasıl? Ay ay gitme. Abo öldü. Neyse. Kazanırsak iyi yani. Kazanırsak iyi. Kaybedeceğiz gibi durmuyor. Ne yapacağız? Abo! <laughs> Ne çaldım ama? Toplanın ya.
Nasıl öldürebiliyor ya bu? Hangi karakter? Kadiya, Kadita'mış. Kadita. Ee, ya da konuşacak bir şey kalmadı düşünüyorum. Bir maç yaptık, çok uzun sürdü ya. Yendik! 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 Nasıl? Nasıl ya? Arkadaşlar beni ekleyebilirsiniz. Profilim. Profilim. Şu şöyle gireyim. Şöyle yani beni eklersiniz it falan. Oynayanlar. <coughs> Oynayanlar beni ekleyebilir. Profil değiştireyim mi? Avatar çerçevesinde de hiçbir şey yok ya. Neyse ben sonra yaparım. Arkadaşlar ve şu şeyleri alalım. Biz burada bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. İnşallah bir daha video, videolar gelir. Burada e, altı like gelirse ne çekeyim? Siz yorumlara yazın, ben de çekeyim. Tamam mı? Evet, Toca Boca çekebilirim. İstediğinizi çekelim. Yani oyun yazın bir de yükle de ben yükleyeyim, onunla oynayayım, çekerim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.